Koronavirüse karşı farkındalık oluşturmak isteyen Hakan Keleş, illüstrasyon çizimlerine maske, mesafe ve hijyeni de kattı. Keleş'in sosyal medyadan paylaştığı çalışmalar dikkat çekiyor.
Sağlık çalışanları, kuryeler, işte etraf temiz temizlik işçileri vesaire gibi hepimiz evdeyken onlar bizim sağlığımız için, yani daha doğrusu güvenliğimiz için dışarıdalardı. Kendi hayatlarını riske atıyorlardı. Onlara bir teşekkür mahiyetinde hem de bir farkındalık oluştursun diye onunla ilgili de böyle bir panoramik illüstrasyon yapmıştım.
Sağlıkçılar, kuryeler ve temizlik görevlileri. Liste uzuyor. Mimar Hakan Keleş, kısıtlamalarda görevi başında olanları illüstrasyon sanatına dahil etti. Keleş, Lilliputlar adını verdiği illüstrasyon çizimlerini Jonathan Swift'in bin yedi yüz yirmi altı yılında yayımlanan Gulliver'in Gezileri kitabından esinlenerek yapmaya başladı. Türkiye'nin dört bir yanından eserleri var.
Bir gün sokakta yürürken iki tane yaşlı amcanın sosyal mesafelerini koruyarak birbirlerine yumruk selamı verdiklerini görmüştüm. Çok garip <laughs> gelmişti. Hani yaşlı insanların yum, genç e, şey gibi yumruk selamı, onu da çizdiğim bir illüstrasyonum vardı. Galata Kulesi'nin bir temizlik dez-, dezenfektana dönüştüğü bir çizim yapmıştım.
Hakan Keleş, hemen herkes tarafından bilinen mekanların yanı sıra şehrin kıyısında kalan ve keşfedilmeyi bekleyen sokakları konu alan çalışmalarıyla da tanınıyor.
İnsanlar kendi yaşadıkları yerleri de görüp e, hatırlıyorlar. Bazı durumlarda da e, mesela merak edenler oluyor. Çok ön planda olmayan bir ara sokağa üzerine çizim yaptığım zaman insanlar burası neresi merak ettik, ilgilerini çekiyorlar. Yani aslında şehrin görünen yüzünün dışında görünmeyen kısımlarının da bir böyle imgeye dönüşmesi onlar açısından ilgi çekici olabiliyor.